Adapazarı ilçesinde işçi servisinin çarptığı elektrikli bisikletteki on beş yaşındaki sporcu hayatını kaybetti. Kaza, dün Tekeler Mahallesi Çevre Yolu Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, bir işçi servisi on beş yaşındaki Ali Hamza Sümer'in kullandığı elektrikli bisiklete çarptı. Kaza ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan Sümer, Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Ali Hamza Sümer, burada yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Sakarya Futbol Kulübü'nde kaleci olduğu öğrenilen gencin cenazesi, Kaynarca Kızılcaali Mahallesi'ndeki Ahmetler Camii'nde kılınan namazın ardından son yolculuğuna uğurlandı. Haberin detaylarına sitemizden erişebilirsiniz. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın.